Merhaba, ben Nimet Erbaş. Bugün sizlerle uzaktan eğitim için sınav hazırlayacağız. Quizizz uygulaması üzerinden yapacağız bunu. Uygulamama giriş yaptım. Önceden giriş yaptığım için direkt açıldı. E-posta yoluyla giriş yapabilirsiniz. Önceden hazırlamış olduğum testi anlatım teknikleri soruları oyunlaştırılmış değerlendirmede hazırlamıştım. Oynaya tıkladığımda aşağıda canlı test, eğitmen tempolu ödev ver şeklinde çıkıyor. Canlı teste tıklıyorum. Karşıma takım, klasik ve sınav formatı çıkıyor. Sınav yapacağım için, uzaktan sınav yapacağım için sınav deyip devam et dedim. Oyun uygulaması olduğu için oyun kodunu giriş şeklinde karşıma çıktı ve burada da katılımcı sayısı yazıyor. Sıfır oldu. Başlat dediğim için kimse olmadığı için sınav başlamıyor. Bu yüzden paylaş kısmında bunu sınav grubuna atabilirsiniz. Örneğin anneme direkt atıyorum. Attığımda sistemde şu şekilde karşıma link çıkıyor. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir katılımcı yok. Linke gidiyorum ve tekrar bu şekilde başlama diye yazıyor. Başlamaya tıkladım. Tıkladığımda şurada direkt sistemde karşıma çıktı. Sistemde burada öğrenciler gözüküyor. Öğrenciler gözüktüğünde başlatabilirim. Bir tane öğrenci şu anlık yeterli. Başlat dediğimde sınav bu şekilde başlıyor ve sorular geliyor. Bu şekilde kaydırıyoruz. Örneğin hemen şıklardan soruları yapayım. Doğru ya da yanlış şu an çok önemli değil. Direkt işaretleyip geçiyorum şu an soruları şu şekilde. Şu an cevaplar benim için önemli değil. O yüzden direkt tıklayıp geçiyorum. Birkaç tanesini yine doğru yapalım.
Yine yanlış da yapalım ki tamamlandığında ne olduğunu görelim. Son sorumu da şöyle işaretledim. Hepsi tamam, tamam dedi. Deneyimim nasıl diye bana da sordu. yedi doğru ve üç yanlışım gösteriyor. Ne kadar olduğu da burada gösteriyor. Öğretmen olarak ben de buradan raporu görüntüleden öğrencimin kaç doğru, kaç yanlış, doğruluk oranının kaç olduğu, yani kaç puan aldığını ve ortalama kaç ne kadar sürede yaptığını görebilirim. Yine bu diğer öğrenciler için de geçerli. Bu şekilde gayet kullanışı kolay. Hem oyunlaştırılmış şekilde de kullanabiliyordum bunu. Hem de burada sınav modunda da kullanabilirim. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.